Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Türkiye'nin en hızlı boş yapmadan mevzuya giren kanalına hoş geldiniz. 100 gün kaldı, neler yapabiliriz? İzleyelim. Oğlum şöyle 100 gün kala bir destan yazılabilir mi? Yazılabilir. Kimle? Tabii ki benle. Bana şöyle güzelce bir kulak verin bakalım. Şimdi sevgili kankiler, ister bugüne kadar çok tempolu bir şekilde çalışmış netleriniz çok iyi olsun. İster berbat bir durumda olun, ister hiç başlamamış olun. Şimdi benim söyleyeceklerime kulak verin. Bu taktikler 100 gün boyunca sizlere müthiş bir ivme kazandıracak. Oğlum 500 tam puan aldırır mı bilmiyorum tabii. Nereden bileyim bunu? Ama tabii ki 500 tam puana giden yolda çok büyük bir depar atmak istiyorsunuz ya. İşte o depar bende. Birinci maddemiz. Şimdi birinci maddemiz bir kere inanmak. Hocam bıktık artık, bitmiyor gitmiyor dediğinizi zaten duyuyorum. Şimdi bunu duyduğum için söylüyorum. Önce bir kere ya tamam öyle diyor mu? Bak Osman Hoca'nın da bir bildiği var. Yani gerçekten ben aslında yapabilirim cümlesini birazcık zihninize fısıldayabilirseniz söz veriyorum o iş güzel olacak çünkü avantaja çevireceğiz. Niye? Daha önce yaptık. 2. Haftalık bir planla, bir programla çalışıyorsunuz arkadaşlar. Gidin kanalıma en sonki videomu izleyin. Öğrencilerimle haftalık bir program yaptık. Orada nasıl bir program yapılır görebilirsiniz. Hocam onu bile tek başıma yapamıyorum diyen arkadaşlar varsa buyursun gelsin. Web sitemiz aşağıda var. Tıklayın. 4 adım online öğrenci koçluğuna katılın. Kalan süreyi birlikte değerlendirelim. Şimdi gelelim öbür mevzuya. Hocam benim öyle hedeflerim yüksek değil ama ben yine de güzel şeyler yapmak istiyorum. Bir nitelikli lise kazanmak istiyorum diyen arkadaşlar günde 40x3'ü sınav gününe kadar uygulayacağına söz versin. Hadi bir gün, haftada bir gün pazar günü örnek veriyorum size, bu konuda kolaylık sağlamış olalım. Dinlenin. Ama en az haftada 40x3'ü bana verirseniz zaten bu iş olur. Hocam benim açığım çok. Hedeflerim yüksek, başarmak istiyorum. Gerçekten o gazı ben bu videoda aldım diyen arkadaşlar varsa o zaman 40x4, 40x5'leri olabildiğince zorlamanız lazım. Ama o gün 40x3'ü mutlaka yapıyorsunuz. Yani ben 40x3 yaptım acaba olmaz mı? Hayır olur, sıkıntı yok. Ama benim iştahım var, enerjim var. Daha hızlı, daha yukarıda, daha iyi yapmalıyım. O zaman 40x5'ler, 40x6'lar gelmeli. Peki bunları nasıl organize edeceğiz? Günde 3 tane derse çalışıyorsunuz. Bu 3 tane dersin içerisinde Türkçe her gün olmak durumunda. Hatta bu 3 dersin içerisinde eklemeyin bile. Türkçe'de mutlaka her gün en az böyle bir 20 tane 30 tane paragraf çözüyorsunuz. Orayı cebe attık. Yanlışları öğrene öğrene ilerliyoruz bu arada. Bana sürekli yanlışlarınızı öğrenin demek zorunda bırakmayın. Sinirlendirmeyin beni. Oha oğlum, az önce ilk defa öğrencilere el kaldırmış oldum. Ve görün bak ne kadar sinirliyim ve kazanmanızı ne kadar çok istiyorum. Şimdi gelelim öbür ayrıntıya. Haftalık programda matematiğe mutlaka çalışıyorsunuz. Bir gün çarpanlar, bir gün üslü, bir gün köklü, bir gün veri analizi, bir gün cebirsel. Ama mutlaka her gün, yani bir hafta boyunca konuların tamamını neredeyse görecek hale gelin. Çalışmalarınızın %80'ini, %70'ini matematik oluştursun. Ne kadar çok soru çeşidi görürsek o kadar iyi olacak. Hocam hala matematiği yapamıyorum ya. Benim netlerim 3, 5, 7 hala 10 tane işaret. Biliyorum, sıkıntı yok. Sadece maruz kala kala bu eşiğimizi arttıracağız. Bunu ne kadar yapabileceğimizi siz göstereceksiniz. 100 günde destan yazmak diyoruz abi. Destan yazacak olan adam şu anda ama fakat lakin der mi? Demez, dememeli. Geçelim ikinci maddemize. Abi bu en güzel Anadolu liselerine, fen liselerine giden yolda bir kere bu istikrar çok önemli. Daha önceki videolarımızda bahsettik. En geç 10.30 gibi falan uyuyorsunuz abi, yatıyorsunuz artık. 11'de o güne gözlerimizi kapamış, yummuş olmamız lazım. Erken kalkıyoruz, beslenmemize dikkat ediyoruz. Arkadaşlarımızla vakit geçirmeye çalışıyoruz. Ve tabii ki ne yapıyoruz? Telefonun ekran süresini olabildiğince minimize ediyoruz. Hocam benimki günde mutlaka bir saati, 1,5 saati geçiyor diyen arkadaşlar varsa telefonu şöyle güzelce kapatacaklar. Diyecekler ki buyurun ebeveynim, Ben bu işi halledemiyorum. 100 günüm kaldı. Bana bu konuda destek ol. Ben bunu sana teslim ediyorum. Sadece ihtiyacım olduğunda bana bir saat ver. Ya da sadece hafta sonları kullanın. Ya da direkt tuşlu telefona geçin. Var mı öyle delikanlılar? Şimdi gelelim en önemli maddelerden bir tanesine. Bu soru bankalarımızdaki yanlışlarımızın ve boşlarımızın 48 saat içerisinde halledilmesiyle alakalı. Az önce bunu tekrar bana lütfen söyletmeyin diye iletmiştim. Arkadaşlar bugünden itibaren bütün soru bankalarınızı alın. Gerekirse geriye dönük bir şekilde yanlışlarınıza ve boşlarınıza dönün. Her dersten en az 4 veya 5 adet soru bankasını bulunduğunuz ünitelere kadar çözmüş, yanlışlarını ve boşlarına tek tek dönüş yapmış olmanız lazım. Bunu yapıyorsanız doğru yoldasınız. Diğer yandan yapmanız gereken şey ise her hafta düzenli olarak denemeye girmek. Haftada bir kere denemeye en az giriyorsanız bu bizim için anlamlı. Bazı arkadaşlar haftada 2 genel deneme yapıyorlar. Tabii ki bunu da yapabilirsiniz. Bir sonraki maddemizde deneme analizi yapmak çok önemli. Oturacaksınız, nelerden yanlış yapmışım, nasıl yapmışım, bunları hafta içine ders olarak, konu başlıkları olarak dağıtıp onlara çalışıp onlardan tekrar soru çözümü yapabiliyor olmanız lazım. Ve sevgili arkadaşlar, toparlayacak olursak haftalık programlarınızı öyle güzel organize edin ki o biraz önce 4'er 5'er tane soru bankası belirleyin. Bunlar mutlaka A'dan Z'ye bitecek, analizleri yapılacak, yanlışları incelenecek dedim ya. Girdiğiniz denemelerin kitapçıklarının yanlış ve boşları da yine aynı şekilde. Mutlaka sorulacak, mutlaka öğrenilecek. Şimdi bu kafada olursak eğer hem soru bankalarını hem MEB'in çıkmış sorularını, örnek sorularını, bunları önümüzdeki zaman dilimlerinde biraz daha dillendireceğim. MEB'in o dilini daha iyi özümseyeceğiz. O konuda çok aceleniz olmasın ama bu soru bankası ve düzenli denemelere girme işini ve yanlışlara dönmeyi, matematik gibi mesela, ya ne bileyim bazı öğrenciler için İngilizce çok kötü mesela. 2 tane 3 tane anca yapabiliyor. Orada da mesela matematiğin yanında İngilizceyi de yine o kadar yoğunlaştırmalısınız. Benim şu dersim çok kötü. Abi en az çalışmaların %60'ını %70'ini o ders oluşturmalı. Bunları iyi organize edeceğiz, tamam mı? Evet sevgili kankiler, şimdi beni kaçınız buralara kadar dinlediniz? Şöyle yorumlara bir yazın bakalım. 100 gün kaldı. Yapıyor muyuz? İnanıyor musunuz? Başaracağız mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.